Normal. Aa, bu sefer 3 mü verdi yükseltmeyi? Ne yapacağım ben?
Evet. 3 var yükseltmeyi.
Ama 3 çok az. Cephanelik mi? Ne yapacağım? Kalkanlıyı mı yükseltsem?
Bence kalkanları yükselt.
Kalkanlıyı yükseltelim.
Yani mızraklı.
Evet, hazır diyelim. Başlayalım. Düşman heykelini yok et. 1, 2. Bir tane büyük mü çağırsam?
Evet.
Hadi tamam, bu sefer büyükle deneyelim senin için. Tamam.
40 aldı paramız.
Şu ne acaba? Yıldırım gibi bir şey var orada.
Bir deneyelim mi?
Şimdi gerek yok saldırdıklarında. Ama büyük adam. Bunların hep okçusu var. Bence büyük adam bizim işimize yaramaz. Baksana ne kadar çoklar.
Sen de okçu çağırman lazım. Ama okçular işe yaramıyor ki.
Geliyorlar mı? Saldırın. Sen nereye gidiyorsun?
3 tane adamımız var. Bir tane de büyük adam var. Geliyorlar mı yine acaba? Geliyorlar. Ay, bir tane mi var?
Kaç tane varsa artık.
Bak şimdi takviye çağıracak düşman. Tamam, bu sefer yıkacağız heykellerini ver. Kaçmak yok. Hadi.
Anne.
Efendim oğlum.
Ben sana dedim büyük çağır diye.
Tamam bak senin için çağırdım ve yendik.
Ben sana dedim mi dedim.
Dedin evet. Aferin sana.
Bu benim düşüncemdi.
Sen çok akıllısın ya. Aferin sana. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna.
Evet. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.